Galatasaray! Zor maçtı gerçekten ama kazandığımız için çok mutluyuz. Özellikle 10 kişi oynamak gerçekten zor Fenerbahçe gibi güçlü bir rakibe karşı. Ama bugün kazanmayı hak eden taraf bizdik, ben öyle düşünüyorum. Çünkü birçok pozisyona girdik ama değerlendiremedik. Sonucu ne olursa olsun böyle bir maçı kazanmak, lige bu şekilde başlamak gerçekten çok büyük bir motivasyon. Bütün takım arkadaşlarımı, hocalarımı, ekibin, herkesi çok tebrik ediyorum. Herkese.
Artık bekle bizi Türkiye Ligi, bekle bizi Şampiyonlar Ligi diyebilir miyiz?
İnşallah, inşallah.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Önde getirdiğimiz bir maç sonuçta. Takım olarak da çok iyi bir performans sergilediğimizi düşünüyoruz. Şanssız goller yedik. Rakip oyuncu sakatlanmıştı ikinci golde ceza sahasında. Biz bekliyorduk, devam ettiler. Hatta Barori elle çıkardı topu. Sonra ayakla vurdu. Cüneyt Hoca vermedi. Sağlık olsun. 3-2 kazandık, mutluyuz. Yukarıdaki her şeyi gördü. Allah'ımıza çok şükürler.
Süper Kupayı almak zaten Galatasaray için önceden alınmış bir kupa, güzel bir şey ama Fenerbahçe'ye galip gelip Süper Kupayı almak daha ayrı bir zevk bizim için. Bugün bunu takım haline başardık. 10 kişide kalsak gösterdiğimiz üstün mücadeleyle bu maçı kazanabileceğimizi gösterdik. Söylenecek fazla bir şey yok. Çok mutluyuz takım halinde. Yani takım arkadaşlarım, herkesi kutluyorum.
10 kişi kaldı, neler hissettin, neler düşündün 2-2 olduktan sonra, 10 kişi kaldıktan sonra?
Sonuçta takımımızın gördüğünüz 10 kişi de olsak yine kontra ataklardan çok net gol pozisyonları vurduk. Bunları gole çevireceğimizi biliyorduk. Son dakikaya nasip oldu. Ya sonuçta maçı hiç bırakmadık. Ümidimizi yitirmedik ve maçı kazandık.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Selam aleyküm! Allah ilahe illallah!
Of course, I'm very happy because it was very difficult when Engin get the red card.
Zor oldu ama sahada herkes inanılmaz mücadele etti. 10 kişi kalmamıza rağmen kupayı kazandık. Çok mutluyuz.
We won the cup also, so it's good.
La verdad que hicimos un gran partido y merecíamos tener esta copa, así que nos vamos contentos y vamos a alzarla ahora felices.
Çok mutluyuz tabii ki. Özellikle 10 kişi böyle başarının gelmesi çok önemli. Çok önemli bir maç oynadık. Çok iyi bir performans gösterdik ve bunun sonucunda güzel bir kupa geldi.
Biz alıştık artık böyle kupalara. Böyle büyük takımı yenip zaten hak ediyorduk. 90'da penaltı kazanmamız falan hiçbir şeyi değiştirmez. Hak ediyorduk, maçın başından sonuna kadar hak ediyorduk. Belki maç 5 bile olabilirdi. Çok mutluyuz. Artık kupa alma alışkanlık haline geldi. İnşallah da Şampiyonlar Ligi'nde de bunu devam ettireceğiz.
Ya tabii ki sezonun galibiyetle başlamak çok önemli. Özgüven için. Tabii ki yeni arkadaşlar var, ben dahil. İnanıyorum ki iyi futbol oynadık ama daha da iyi oynayabileceğimize inanıyorum. İki gol maalesef kalemizde gördük. İnşallah gelecek haftalarda daha iyi olacak. Sezona iyi başlarız. Öyle de <laughs> Şampiyonlar Ligi'nde de kalitemizi gösteririz umarım.
Elhamdülillah. Ciao. Şükrediyor Nordin Amrabat gördüğünüz gibi.
Allahu Ekber. Allah ilallah. Allah.